Bilimseverler, hemen arkamdan geçen bu kamyon sizce ne taşıyor olabilir? Domates, mobilya, cep telefonu, hiçbirisi değil. Hemen yanımdaki bu kamyon evrenin en patlayıcı şeyi olan antimaddeyi taşıyor olabilirdi. Her şey bitti de antimadde taşıma teknolojisi mi kaldı derseniz, evet, yakın zamanda yayınlanan bir makaleye göre CERN antimaddeyi kamyonda taşıyacak teknolojiyi geliştirdi. İş sadece bununla sınırlı kalsaydı belki de böyle bir video yapmazdık, ancak çok yakın zamanda yayınlanan bir makaleye göre CERN İsviçre'deki antimadde fabrikasında bir gecede 15.000 atom boyutunda antimadde üretmeyi başardı. İş bununla da kalmadı. CERN mevcut antimadde üretim kapasitesini bir anda 24 katına çıkaran geliştirmeyi de yaptı. Yani bir anda antimaddeyi kamyonla taşıyacak teknoloji geliştiriliyor. Bununla da yetinilmiyor. Üretim kapasitesi bir gecede 24 katına çıkarılıyor. Gerçekten korkmalı mıyız? İyisi mi biz tüm bu korkuları komplo teorisyenlerine bırakalım ve her zaman yaptığımızı yapalım. Makaleleri inceleyerek gerçeklere bakalım. Bilimseverler, videolarımız çok fazla kişi tarafından izleniyor ama abone sayımız izleyen kişi sayısından çok daha az. Eğer gerçekten videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Ayrıca isterseniz de bu videomuzu hype videosu yapalım ve hype sıralamasında bugüne dek başaramadığımız ilk 5'e girelim. Evet, şimdi makaledeki gerçeklere dönüyoruz. Bu iki gelişmeyle kimilerine göre Dan Brown'un Melekler ve Şeytanlar kitabındaki o korkunç senaryoya bir adım daha yaklaştık. Otoyolda yanımızdan geçen o kamyon gerçekten de bir şehri haritadan silebilir mi? Yoksa bu paketler evrenin en büyük sırlarını, hatta kütle çekiminin gizemini çözecek anahtarı mı taşıyor? Cevap sandığımızdan çok daha şaşırtıcı. En basit haliyle antimadde bildiğimiz maddenin ayna görüntüsü gibidir. Normal dünyada atomların merkezinde pozitif protonlar, etrafında negatif elektronlar döner. Antimaddede ise her şey tam tersidir. Negatif protonlar ve pozitif elektronlar. Eğer normal madde ile antimadde birbirine dokunursa yok oluş gerçekleşir. Bu sıradan bir patlama değildir. Kütlenin tamamı hiçbir artık bırakmadan %100 verimlilikle saf enerjiye dönüşür. Tehlikenin boyutunu şöyle hayal edin. Sadece yarım gram antimadde Hiroşima'ya atılan atom bombasına eşdeğer bir enerji açığa çıkarır. İşte bu yüzden onu cebimize koyamayız, bir kavanoza hapsedemeyiz. Dokunduğu her şeyi, kavanozu da sizi de laboratuvarı da anında enerjiye çevirip yok eder. Peki bugüne değin sadece bir tane antimadde atomunu yakalamak neredeyse bir gün sürerken ne değişti de 6 saatte 15.000 antimadde atomunu yakalar olduk? İyisi mi biz kamyon işine girmeden önce bu üretim artışına bakalım. Yaşadığımız gündelik hayatta antimadde parçacıkları hayatta kalamaz. Bunları bizim üretmemiz gerekiyor. İşte bu sebeple CERN kendi bünyesinde antimadde fabrikası kurdu. Şaka falan değil. Gerçekten bir fabrika. Peki doğada olmayan bir şeyi nasıl var ediyoruz? Süreç CERN'ün hızlandırıcı zincirinin başındaki o devasa manyetik iticide başlıyor. Fizikçiler normal bildiğimiz protonları, yani hidrojen atomunun basit çekirdeklerini alıp manyetik alanlarla ışık hızına çok yakın bir hıza kadar iterek hızlandırıyorlar. Ve sonra bu proton mermilerini iridyum adı verilen platinden bile yoğun süper sert bir metal bloğa, yani atomik bir duvara son sürat çarptırıyorlar. Bu çarpışma bir duvara yumurta atmak gibi değil, bu iki merminin havada kafa kafaya çarpışması gibi. O çarpışma anındaki enerji o kadar yoğundur ki Einstein'ın denklemi çalışır ve metal bloğun hemen arkasında çarpışmanın enkazı olarak yepyeni parçacıklar fışkırır. Ancak biz bu enkazın içinde tek bir şey arıyoruz: antiprotonları. Bu işlem o kadar verimsiz ki hedefe fırlattığınız her 1 milyon protona karşılık sadece bir tane antiproton elde ediliyor. Yani işe yarayacak kadar antimadde elde etmek neredeyse imkansızdı. O sebeple de CERN gibi devasa bir laboratuvarda bile neredeyse yok hükmünde üretilebilen antimadde miktarından kimse çekinmiyordu. Peki 1 milyon denemeden elde edilen o bir taneyi diğer milyonlarca parçacıktan nasıl ayırıyoruz? Yanıt mıknatıslarda. CERN'ün devasa mıknatısları bu parçacık seline yön veriyor. Normal maddeler sağa kıvrılırken tersi yüke sahip o nadir antiprotonlar sola kıvrılıyor. Ancak bir sorun var. Mıknatıslarla ayırdığımız o nadir antiprotonlar bile o kadar sıcak, yani o kadar hızlı hareket ediyorlar ki onları manyetik kafesin içine koyduğumuz anda duvarları delip kaçıyorlar. Yani devasa bir emek harcayıp ürettiğimiz o parçacıklar avucumuzun arasından kayıp gidiyor. Ama 18 Kasım 2025'te yayınlanan makaleye göre bu makus talih artık değişti. CERN mühendisleri kaçakları önlemek için tuzağın içine yeni bir gardiyan yerleştirdiler. Lazerle soğutulmuş berilyum iyonları. Sistemi şöyle hayal edin. Antimaddeyi tuzağa almadan önce tuzağın içini bu berilyum iyonlarıyla dolduruyorlar ve lazerlerle onları neredeyse mutlak sıfıra kadar donduruyorlar. Tuzağın içinde artık hareketsiz buz gibi bir iyon bulutu asılı duruyor. Sonra antimaddenin ham maddesi olan sıcak pozitronlar bu buz gibi iyon bulutunun içine fırlatılıyor ve fiziksel bir sürtünme başlıyor. Buna da sempatik soğutma yöntemi demişler. Sıcak ve hiperaktif antimadde bu buz gibi berilyum duvarına çarptığında enerjisini kaybediyor. Hızları kesiliyor, sakinleşiyor ve soğuyorlar. İşin özü berilyum ısınıyor, antimadde donuyor. İşte 15.000 sayısının sırrı da burada. Eskiden sıcak oldukları için kaçan o parçacıklar şimdi bu berilyum banyosu sayesinde o kadar soğuk ve uyuşuk hale geliyorlar ki antiprotonlarla birleşip atom olduklarında kaçacak halleri kalmıyor. Uysal bir şekilde tuzağın dibine çöküyorlar. Bu sayede verimlilik inanılmaz bir seviyeye çıkmış. Eskiden 24 saat uğraşıp ancak 2000 atom yapılabilirken şimdi bu soğutma taktiğiyle sadece 6-7 saatte 15.000'den fazla anti atomu paketleyebiliyorlar. Yani bu hızla 24 saat kesintisiz bir üretim yapıldığında teorik olarak 48.000 adet antimadde atomu elde edilebiliyor.
İşin özü, verim bir anda 24 katına çıkmış. Teknoloji dünyasında böyle bir sıçrama çok nadir görülüyor. Şöyle düşünün, SpaceX'in yeniden kullanılabilir roketleri uzay taşımacılığında bir devrim yarattı, evet, ama onlar bile verimliliği bir gecede 24'e katlamadı. Bu gelişme antimadde üretiminin sanayi devrimidir desek çok iddialı bir cümle mi kurmuş oluruz? Açıkçası ben de emin olamadım. Tamam, antimaddeyi çok fazla üretebiliyoruz. Peki 15.000 atomluk bu patlama potansiyeli olan maddeyi laboratuvardan nasıl çıkaracaksınız? Cebinize koyamazsınız, çantaya atamazsınız. Bu iş için CERN mühendisleri BASE-STEP adını verdikleri bir teknoloji geliştirmişler. Bunu antimadde için tasarlanmış yüksek teknolojili dev bir termos gibi düşünün. Yaklaşık 2 metre boyutunda, bir tondan ağır ve içi tamamen sıvı helyumla soğutulan bir kale gibi. Sistemin kalbinde süper iletken bir mıknatıs var. Bu mıknatıs elektriğe ihtiyaç duymadan çalışabiliyor. Yani fişi çekip kamyona yüklediğinizde bile manyetik alan üretmeye devam ediyor. İşin özü, o görünmez hapishane duvarları hep ayakta duruyor. Bu sürekli manyetik alan antimaddelerin maddeyle temas etmesini engelliyor. Yani sanki onları askıda tutuyormuş gibi düşünün ve sıvı helyumun içinde sabit kalmalarını sağlıyor. Elbette ki sabit bir laboratuvarda bunu yapmak tahminimizce görece daha kolaydır ama asıl büyük sınav o kamyonu hareket ettirmekte. Yani tümseklerden geçirmekte. Bu amaçla kamyonun antimadde yok olmadan gidip gelemeyeceğini CERN'ün içinde test etmişler. Kayıp yok. Sonuç olarak CERN artık antimaddeyi kamyonla taşıyabiliyor. Ve geliyoruz o akıl yakan soruya. Dünyanın en büyük patlama potansiyeli olan maddesini üretmekte verim bir anda 24 katına çıkıyor. Bu da yetmiyor. Bunu kamyonla halka açık yollara taşımanın teknolojisi de geliştiriliyor. Korkmalı mıyız? Otoyolda yanımızdan geçen o kamyon kaza yaparsa olduğumuz şehir haritadan silinir mi? Cevabı bulmak için önce elimizdeki şeyin gücünü hesaplayalım. CERN'ün rekor kırdığı o 15.000 anti-atom ne kadar büyük bir patlama üretebilir? Kulağa devasa geliyor değil mi? 15.000 tane. Bir ordu gibi ama atomik dünyada sayılar bizi yanıltabilir. Dan Brown'un Melekler ve Şeytanlar filmindeki o şehri yok eden antimadde bombasını hatırlıyor musunuz? O bombanın içinde 1 gramın dörtte biri kadar antimadde vardı. Peki bizim 15.000 atomumuz kaç gram ediyor? Sıkı durun. Bu 15.000 atomun toplam ağırlığı 1 gramın milyarda birinin, milyarda birinin, milyarda birinden bile daha az. Eğer bu kamyon kaza yapsaydı ve o 15.000 atomun hepsi aynı anda serbest kalıp yok olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Ortaya çıkan enerji kahvenizi ısıtmayı bırakın, kahvenizin içindeki tek bir su molekülünü bile titretemezdi. Yani hayır, korkmaya gerek yok. CERN'ün taşıdığı bu yük silah değil, evrenin en hassas terazisinde tartılmayı bekleyen mikroskobik bir toz zerresi gibi. Ama korkmayın dediysem de bu gelecekte korkmayacağımız anlamına gelmiyor. Çünkü bugün 15.000 taneye ulaşıyoruz. Gelecekte nereye varacağımızın bir yanıtı yok. Ancak bugün için ortada korkulacak bir şey gerçekten yok. E peki madem korkulacak bir şey yok, neden taşıma sistemi geliştiriyorlar o zaman diye bir soru geliyor insanın aklına.
Yani CERN dışında bir yerde ne yapacaklar bu antimaddeyle? Sorun şu. CERN antimadde üretmek için harika bir yer ama onu ölçmek için berbat bir yer. Fabrikanın içindeki o devasa hızlandırıcılar ve mıknatıslar ortamda sürekli bir manyetik fırtına oluşturuyor. Bizim antimaddemiz ise o kadar hassas ki bu fırtınanın içinde onun özelliklerini ölçmeye çalıştığımızda ibre sürekli titriyor ve gerçeği ölçme şansımız olmuyor. Bilim insanlarının amacı bu antimaddeleri alıp daha sakin, daha az manyetik olan, daha az çevre gürültüsü olan bir yere taşımakmış. Çünkü bu incelemeleri CERN'de yapamıyorlar. Peki bu antimaddeyi daha sakin bir yere götürürlerse ne yapacaklar? Onlara evrenin en gizli, en önemli sorularından birini soracaklar. Peki bu soru nedir derseniz, gelin bu sorunun ne olduğunu yorumlarda tartışalım. Bilimseverler, bugün size gerçekten çok heyecan verici bir gelişmeyle geldik. Benzeri makaleleri hemen takip etmek için kanalımıza abone olabilir, videolarımıza yorum yapabilir, katıl butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.